Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> söyleyemedim de ya. Bir kere şunu sonlar düzgün söyleyemiyorum. Bugün arkadaşlar denize gidiyoruz. Wow! Ve şimdi elimde bütün malzemelerim var. Sadece birkaç tane şeyimi yeniledim. Bir, iki, üç, evet üç tane şey yenilemişim. Şöyle bir hav. Annemin telefonu kalmış. Şöyle bir havlu ama tersten tuttum tabii ki de. Boyumu aşıyor. Ve ben buna bayıldım, dokusuna, rengine falan. Böyle. Bakalım. Evet, böyle bir yazı var işte. Siz şu anda böyle göreceksiniz. Siz tersten okuyun. Şimdi siz hani şöyle okuyorsunuz ya. Böyle okuyun. Anlarsınız. Şöyle bakınca. Evet, çünkü tersten gözüküyor. Soldan sağa okuyacağınız için. Sağdan sola okuyacaksınız böyle kameralar olduğunda. Yani video çekerken en azından. Ardından şöyle kendime yeni bir mayo aldım. Şöyle yine güzel bir şöyle göstereyim. Böyle bir şey aldım. Sonra kapatalım ağzını şeyine. Böyle bir şey vardı geçen seneden kalma. Bizde her şey arkadaşlar en az dört sene beş sene dayanır yani. Bizim evde. Çünkü niye? Bizim evde çok tasarruflu kullanılıyor. Her şey. Tasarruf dediğim hani şey anlamda tasarruf, hani işte çok sıkmıyoruz bazı hani her şeyi, parfüm mesela. Ondan sonra böyle bir kit, yani işte Uygar için bir güneş gözlüktü. O zaman böyle göstermeye devam edeceğim. Bu da Nivea, bu da Nivea. Böyle. Bunun kitsi var arkadaşlar bizde. Uygar için alıyoruz. Çünkü Uygar'ın cildi hem biliyorsunuz daha üç yaşında, yani üç buçuk aslında. Hani onun için aldım onu da. Çünkü benim hani yaş arası daha az ya, ondan aldım. Evet, böyle Arko'nun bir tane de. Bunu da bu yıl aldım arkadaşlar. Bakalım, ilk defa deneyeceğim. <laughs> Çok merak ediyorum onu da. Ve son olarak bunları nereye koyacağım? Buraya koyacağım. Bunu koyacağım. Şimdi diyeceksiniz ki bazen belki diyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunların hepsini nasıl sığdıracaksınız? Bakın arkadaşlar, ben onu eciş bücüş sığdırırım. Hepsini. Tabii şunları giyeceğim için diğerlerini sığdıracağız.
Aldım. Benim geçen seneden kalma bir katlama yöntemim var. Ben geçen sene kullanmaya başladığım için bunu. Ama bunu daha da ekstra hale getireceğim. Allah'ım. Hadi bakalım. Acaba evimiz olmuş mudur? Arkadaşlar bu arada niye evimiz olmuş mudur diyorum. Çünkü bizim evimiz yapı, yapılıyor daha. Yapım aşamasında. Yıktırdık onu. Evet. O yüzden böyle günübirlik gidip geliyoruz biz. Hani gideceksek de Foça'ya. O yüzden hani hiç şey yapmıyorum. Kafayı takmıyorum bu tarz şeylere. Şöyle koyarım. Şöyle katlayayım. Şöyle koyarım. O. Tamam. Çantamı alayım. Bak. Bu çantanın ağzında eciş bücüş yapmışsın be anne ya. Geçen sene şöyleydi ağzı bunun. Kapanmıyordu bile. Neyse. Alıştıracağım ben onu. Bu taraftan da katlayalım. Hadi be. Gir artık içine. Bakın arkadaşlar dediğim gibi bakın kapanmıyordu, böyleydi. Bakın. Çünkü ben beş yüz tane şey koyuyordum içine. Şimdi o kadar şey koymuyorum. Çünkü daha yeni başladık. Denize ilk defa gidiyoruz bu yıl. Geçen sene vallahi gitmiştik. Hemen erkenden. Ben karneyi alır almaz zaten hani ertesi günü Foça'ya naşlaştım diye hatırlıyorum. Çantam bu şekilde. Hadi be. Heh, kapandı. Böyle bir şey. Normalde bu böyle ağzına kadar dolu olurdu ama ne yapayım? Herhalde ben katlama yöntemini yanlış yaptım. Durun. Çünkü bunun ağzına kadar dolu olması lazım. Genelde öyle olurdu. Şöyle koyayım. Gel bakalım.
Hadi ya gir içine. Ve tamamlandı. Yine aynı şekilde oldu ama neyse. Artık yapacak bir şey yok. Evet, çantam hazır. Şimdi hemen kendim giyineceğim. Giyinip geliyorum. <laughs> Ama önce siz de bir yukarı çıkartalım. Ay ne geliyor böyle? Ha, foto için yazışmalarmış. Fotodaki elimiz için aslında da. Şimdi hemen bunu giyeyim. Geldim arkadaşlar ama şöyle bir sıkıntımız var. Arkası böyle. Kapatamadım. Delireceğim. Neyse, üstüne zaten şunu giyeceğim. Şimdi ben bunu giyip geliyorum. Ve geldim. Böyle oldu. Bence güzel. Ben denize hazırım. Bir tek sizi koyacağım içeri. Ne geliyor ya bunlar iki yüz tane? Allah Allah. Delirtecek ha. Böyle. O zaman hashtag reklam ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz aşklarım.